Tekrardan selamünaleyküm. Ufuk abi burada.
Aleykümselam.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Siz de hoş geldiniz.
Ufuk abim, hoş bulduk abim. Eski yarışçılardan bir kötü bir olay yaşadı. Başına geldi. Şimdi tekrar başladı. Abi senden dinleyek ya bu yarış serüvenini.
Yarış serüveni reis, biz buna yaklaşık yirmi beş senedir bu yarış sevdalılığımız var. Bu camianın içerisindeyiz. Ee, çoğu arkadaşımız e, bizi elektrikçi Ufuk olarak tanır.
He.
Geçmişimizde e, bir Tosba'yla başladık. Sonra bir yüz otuz birimiz oldu. Sonra bir tek kapı yüz yirmi dört yaptık turbolu. Ee, onu bir Antalya'da bir sergiledik.
He.
Daha sonra e, eski zamanlardan bahsedeyim sana. Böyle e, üstten dolu olay falan yoktu. İşte dedik sekiz balta üç strong crank koyak. İşte sıfır altı piston koyalım.
He. Eski kafa.
Eski kafa otuz sekiz eksentrik koyalım. Ee, bu şekilde egzoz yapalım, yürütelim falan. Ama şimdiki eski zamanla şu anki zaman arasında dağlar kadar fark var.
Tabii abi.
Biz o dönemlerde tabela tünel gibi bir yarışlarımız olurdu.
Aynen.
Ee, şimdiye kadar da pek kaza yapan arkadaşımızı görmedik. Birkaç o da e, ölümlü pek olmadı benim bildiğim kadarıyla. E, ufak tefek e, yaralanmalı oldu ama o da e, trafik yoğunluğundan kaynaklanan sebeplerden oldu. Bu Tofaş e, bizim için vazgeçilmez oluyor.
Aynen abi.
Yani aracımız yok mu? Var. Benim Passat'ım vardı. Bundan aldığım zevki ondan alamıyordum.
Değil mi abi?
Bak o da çatara patara gidiyordu.
Aynen öyle valla.
Ama ne yazık ki e, bu ayrı bir sevda.
Bunu abi bunu.
Eh. Bunun sevdası bizde başka.
Bu kaç model abi? Bunu yeni yaptın herhalde.
Bu araba doksan, e, aynen öyle. Bunu yeni yaptık. Bu da gırtlak dolu. Bu doksan beş S L X.
He.
Biz bu arabayı hatasız aldık, boyasız. Biz kendimiz boyattık. Yani dış dizaynı ve iç dizaynı, motor dahil komple revizyondan geçirdik.
Renk güzel olmuş ama.
E, biraz evet kendi rengini biraz açtık.
Yani biraz gri, biraz yeşil gibi araba.
E, he, he, biraz tonunu açtık.
Çok iyi yani.
E, aracımızın motorunu kendi ellerimizle e, topladık. E, bunun da emeğe geçen e, arkadaşımız Arap Emrah, işte Cazgır Bekir. Bizim e, yıllardır dostluğumuz var.
He.
Sağ olsun onların e, da <clears throat> desteğiyle yeni bir dolu motor yaptık. Bu da e, gırtlak dolu dediğimiz şu anki piyasada konuşulan gırtlak dolu modelinden.
Evet.
Üst, üstündeki egzozumuz egzozcu Birol abimizin egzozu. Zaten e, Adana ve Türkiye camiasında belirli kişiler bu abimizi tanır, bilirler.
Tabii. Yani motoru dolu olan araba bilir yani, tanır bir olan.
Motoru daha e, mutlaka bilir, aynen öyle.
Aynen.
Motoru Tofaş'la ilgili e, Avrupa serisinde de işte e, yazılımlı olsun. E, Birol abi bu konuda uzman. E, adamın tek söylediği şey, arabanı bitir gel, ben sana bir saniye vereceğim diyor.
Aynen öyle. Bunun saniyesini aldınız mı abi?
E, şu an e, ben bunun saniyesini bundan üç ay önce Tek başıma aldım. Tek başıma aldığım saniyede ne kadar iyi olabilir?
Tam tam doğruyu veremezsin.
kırk üç. Evet, aynen öyle. Ee, birinin ee, sana yardımcı olması lazım bu konuda.
Tabi abi.
Ee, bitiş yerinde hayır iki kilometre.
dört yüzden mi? ikide kırk, kırk üç mü geldi?
Evet. kırk üç, e, bir kalktık kırk üç, bir kalktık iki, e, kırk iki otuz, e, kırk iki kırk falan geliyor.
Abi iki öyle düşsen kırk, kırk, kırk bir falan gelmesi lazım.
Bu arabanın e, eğer gerçekten de Adana camiasında kırk çok iyi bir saniye.
Tabi abi.
kırk saniye demek iki kilometrede. Yani şu anki e, Çopur kardeşimiz var. E, o bu saniyeleri görmüş bir insan. Allah var, güzel de araba yapıyor. E, emeğine yüreğine sağlık. Biz tabii e, Çopur kardeşimize araba yaptırmadık ama e, esnaf sonuçta samimiyetimiz var.
He. Tabi.
Güzel arabalar yapıyor. Bizim e, ekseri arabalarımızı çok eski dönemlerde Kasap Ahmet vardı. Ahmet Usta severim. Kendisi e, bizim arabalarla çok emeği oldu. Ondan sonra bizim bir e, Hüseyin abimiz vardı. Kilisli Hüseyin abi.
He.
Bunlar e, Ahmet Usta ile yıllardır beraber araba <clears throat> koşturdular. Bizim geçmiş arabalarımızı hep o yapar. Ondan sonra Bitik Metin dediğimiz bir ustamız var. O da he, o da e, bu camianın içerisinde yıllardır.
Bizim orada.
O da yapıyor araba. O da güzel arabalar yapıyor.
He.
E, şimdi biz ne?
Allah var, bir yaptığı araba yürüyor.
Ha, Biti, Bitik'in yaptığı arabalar da gidiyor. Çopur'un yaptığı arabalar da gidiyor.
Tabi.
O yüzden
Çopur normalde Volkswagen'ci abi. Aslı o yani.
Aslı Volkswagen'ci, evet. Bunu biliyorum. E, Volkswagen'in üzerinde e, bir ne?
Zaten Polo'yu da bence o yüzden çok iyi yapabiliyor.
Polo'yu da zaten e, ciğerini biliyor.
Tabi.
Çok güzel yapıyor. El, eline sağlık. Bizim kapakçımız e, bu konuda Ferit ve kardeşi Fuat.
Ferit mi? Adana'da araba yapan herkes bilir abi.
Aa, aynen öyle. Bu konuda zaten e, uzman olarak e, benim görüşümce nacizane kapakçı Fuat, Ferit.
Tamam.
Bunlar bu konuda aşmış artık insanlar.
Evet abi.
Her şeyin e, bir tık önündeler.
Kendini kanıtlamış insanlar aynen.
He, aynen öyle. Kendini kanıtlamış insanlar. Şu an bu Adana camiasında da başarıya e, bazı insanlar sebep oluyorsa e, mutlaka bunun içinde e, Kapakçı Fuat'la Kapakçı Ferit kardeşimizin de emeği vardır.
Tabii ki abi, herkesin emeği geçiyor. Tek saygı görüyorlar ama.
Bu araçların en büyük şeyi ne biliyor musun? Bu araçlarda eğer bu arabayı yürütmek istiyorsan bu arabayı olabildiğince bir Almanların bir şeyi var, e, sözü var. Bu mühendislerin bir kilo bir beygir hesabı gözüyle bakıyor.
He.
Biz bu yoldan çıktık. Bu arabanın üzerinde ağırlık yapabilecek ne istiyorsun? Her şeyi söküyorsun.
Aynen, her şey sökülür abi.
Her şeyi söküyorsun. Bundan söktüğünden ziyade arabanın istetmenin havuzu sökülür mü? Kilo on kilo yap.
Kesin abi değil mi?
Kesiyorsun ya.
Öyle abi, bu yarış öyle.
Düşüyorsun, kapı saclarını kesiyorsun.
Tabii.
Tavan kapı tavan kartonunu çıkartıyorsun. Zaten arabanın kapı kartonlarını boşaltıyorsun.
Aynen öyle. Araba cırılcıplak kalıyor.
Yani çırcıplak oluyor. Yani arabaya hiçbir şekilde şöyle iteklediğin çok katıyor.
Ne katar abi? Bir buçuk saniye katar mı?
iki saniye katanlar var mesela. Bir ağırlık ne demek biliyor musun?
Tabii.
Yani şöyle bir düşün.
Üstünde elli kilo bir sırt çantasıyla e, yüz metreyi koş bakayım. Kaç saniyede koşarsın?
Tabii abi öyle ama ben sevmiyorum ya.
Bir de boş koş.
Bana cadde modu olacak abi bana.
Yani, cadde modu. Cadde mi? Ha, ya gerilecek.
Gerilecek yani.
Bu, bunu istiyorsan e, cadde modunda sen bir üstten dolu yapman kafidir.
Heh, üstten dolu yeter abi.
Ha.
Hem dekorluk hem yürüsün diyorsan üstten dolu.
Ha, aynen öyle. Üstten dolu yaparsın. Ne yaparsın? Güzel bir eksentrik koyarsın. iki doksan sekiz koyarsın. iki doksan altı koyabilirsin. Cadde modu egzoz koyarsın. Kapak ayarlı kasnak.
Aynen öyle.
E, egzoz cadde modu. Bu cadde modu. Ama gırtlak dolu olduğu zaman e, iş çok farklı yerlere gidiyor.
Bir de motor kaputunu açak abi.
Hı, hı.
İçini görelim.
Açalım, alalım. Bu içerisinde bir canavar yatıyor.
Ee, buradan bir şey anlayamam ama
He. Bir bakışta e, dediğin gibi bir şey anlayamazsın ama e, normal bir ha, e, normal bir Tofaş'ın kaputunu açtığın zaman e, bir kalabalık görürsün.
bilmeyen adam hiç anlamaz.
Yani bir en büyük kalabalık hava filtresidir.
Tabi. Aynen abi.
Biz burada bunu yok ediyoruz zaten. En büyük e, kalabalık o.
Yok ama her şey yerli yerinde güzel yani.
Hmm, he. Ben e, bu konuda nizamiyeye çok önem veriyorum. Bazen e, şimdi yarış arabalarında şu üst kule gergisini e, takmalarını tavsiye ederim. Şu arabayı terazide tutuyor.
Değil mi abi?
Bu arabaların e, gerçekten de bazen piyasada da görüyoruz da Allah kimseye kaza bela vermesin.
Amin.
E, şaseleri zayıf bir araba.
Tabii ki abi.
Bu arabayı dengede tutan üst kulelerdir zaten. Bu arabanın en sağlam yeri şu üst kuleleri. Bunu da arabayı terazide tutmak için üst kule gergisini tüm arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Bu bir güvendir yani aslında.
Tabii abi.
Ha.
Aynen doğru.
Sert bir çukura düştüğünde bile yani arabanı süratliyken de terazide tutabiliyor.
Dengeliyor değil mi abi?
Aynen öyle. Bu arabalarda e, şimdi diyorlar ki e, ya kardeş bu araba sonuçta bir Tofaş.
Evet.
E, e tamam Tofaş ama bu bizim sevgimiz.
Tabii abi ya, bunu tartışamayız bile.
Seni küçümsüyorlar bazen, e, bir görüyorum işte bir e, Avrupa bir araba gelmiş yanında egzoz açıyor vesaire.
Sonradan görme insanlar abi onlar.
Ha sağdan sağından geçiyor e, vesaire. Otobanda mesela denk geliyorum. Adam benim sağıma girmiş, sağımdan geçiyor. Tamam mı? Bir de korna çalıyor.
He.
E şimdi e, biz şu Tofaşçılar az da biraz kanı izli insanlarız.
Evet.
Her ne kadar da yaş geçse de bu e, duramıyorsun.
Tabii duramıyorsun abi. <laughs>
E, ne yapıyorsun? Açıyorsun egzozunu. Dörtte ise üçe çekiyorsun, yapıştırıyorsun, eline veriyorsun, örnek veriyorum.
Ha. <laughs> Ondan sonra gidiyor.
U- Uzunda ondan sonra e, ışıklarda duruyorsun. Abi sen nasıl geçtin? Nasıl gidiyor bu araba?
Öyle olur abi.
Bu bir Tofaş değil mi? Az önce işte sen beni küçümsüyordun işte.
Aynen öyle abi.
Ya aslında küçümsenecek hiçbir şey yok. Kimse kimseye küçümsemesine gerek yok.
Tabii ki.
Şu an e, geçmiş zamanda.
Abi sen şuna döktüğün parayla bir araba daha alırsın. Anladın mı?
Yani ben e, abartısız e, söyleyebilirim kardeşime.
E, ortalama bir doksan bin lira para harcadım. doksan milyar. Şimdi desen ki ya bir Tofaş daha alabilirsin.
Gözle görünür bir şey yok ama doksan gidiyor abi.
Heh, gider. Yani bir doksan daha harca, inan gider bu araba.
Bir de şöyle, sen esnaf olduğun halde doksan milyar.
Ha.
Başkası yapmaya kalksa anladın mı?
Daha daha çok.
Yani yüz on yüz yirmi rahat bulur.
Aynen öyle. Şimdi bak şu arabanın e, gelsen böyle yaklaşsan e, motor sade bir motor gibi.
Aynen öyle.
Ama üzerindeki e, ekipmanlar çok farklı. Şimdi en basit örneği sana hayır.
Manifoldunu Deli Metin mi yaptı?
E, az önce bahsettiğim gibi Birol abi egzozcu ha, şey emme e, manifolduyla üstündeki eksentriği Metin abimiz de e, değerli bir insan.
Deli Metin performans.
E, Antalya'da Deli Metin. Bu da e, beni sever. Çok malzeme aldığım için.
He.
Bana dedi ki Ufuk iki tane eksentrik yaptırıyorum dedi. Biri bana, biri sana. Bu eksentriği kullan. Tamam mı? Üstten dolu da yapsan, e, gırtlak dolu da yapsan bu eksentrik sana her zaman bir saniye kazandıracak dedi.
iki doksan altı mı var abi?
iki doksan sekiz e, şu an e, iki doksan sekizlerde on bir sekiz açarlı dediğimiz sistem.
He.
on bir sekiz, on bir dokuz açan eksentrik yok. on bir yedi, on bir altı açıyor iki doksan sekizler şu an.
Evet.
Ama bu eksentrik iki doksan sekiz, iki doksan sekiz buçuk. Yani açarları fazla. Açarları fazla demek arabayı bir kat daha öne at, atması demek.
Tabii ki abi. Öne atar. Doğru.
Metin abi dedi ki ben sana bunları göndereceğim. Kimseye de verme. Arabayı satsan dahi o eksentriğini alacaksın.
Sök.
Çünkü başka yok dedi. Bak bu eksentriği turboluya da kullanabilirsin diyor. Yani aynı eksentrikle turbolu da yapabilirsin dedi. Şu an üzerindeki eksentriğimiz özel bir eksentrik.
Niye turboya girmedin de?
Çift kırmızı şeklinde yaptım ben. He.
Niye turboya girmedin de atmosferik abi?
Şimdi atmosferik.
Bizim Adana'da turbo yok ya. Hani yeni yeni olmaya başladı.
Turbo yok kardeş.
Ama hep atmosferiye biniyorlar Adana'da.
He, he. Kardeş, ee, turbolu da önünde kimse durmaz.
Tabii abi.
Turbolu bir tane iki tane araba gelir. En fazla üç tane gelir ama atmosferikte herkes krallığını yönetmeye çalışır.
Tabii ki. Atmosferik emek işi abi.
Yani nasıl diyeyim sana, bir turbolu yürüyor.
Turbo da zaten yürüyor.
Zaten yürüyor.
Aynen.
Yani her konuda yürüyor. Diyorum ya sana, ben tek kapı yüz yirmi dört yaptım. Araba bir üç turbo koymuşum.
Ha.
bir üç turbo araba önünü kaldırıyor. E, çoğu arabaya kafa tutuyor.
Tabii.
Ama bir ka- kapasite var.
Tabii ki.
Bu arabanın bir şasisi var. E, belli bir şasede. Yani niye şimdi sen turbola, her turbola araba bu, bu şasiyle bu e, dizaynla mı kaldırıyor sanıyorsun?
Yok abi.
Hayır, mutlaka güçlendirme yapıyorlar. <clears throat> Diferansiyel bağlantılarını koparır atar. Çift denge kolu yapıyorsun.
Aynen öyle.
Bunları güçlendiriyorsun mesela.
Tabii abi mecbur.
E, buraları güçlendirmek de gerekiyor. Ama e, atmosferiklerde nizami olarak e, gırtlak dolu, üstten dolu. Bunlarda herhangi bir sıkıntı yaşamazsın.
Ve
Ama turbolu'da çok sıkıntı Güzel yaparsan yaşamazsın. Ama e, a, ustan temiz olacak bu konularda.
Ustan temiz olacak yani ha. Tabi.
Hassas olacak.
Bir de abi bizim Adana'da meşhur öyle hep yarış arabaları hatasız olur. Millet alıp eve koymaya kıyamıyor. Bizimkiler yarışa koşturuyor.
Biz ha, bizdeki de o <laughs> adam muhabbeti o.
Adana muhabbeti bu yani.
Yani şu arabaya yakından belki bilmiyorum arkadaş görse bilir. Arabanın her şeyi orijinal. Ya şimdi millet e, bakmaya kıyamaz, vitrine koyar. Biz bu arabayı almışız, hatasız arabayı koşturuyoruz.
Aynen öyle. Molada koşturuyorsun araba.
Molada koşturuyoruz.
<laughs> Bir de start stop var herhalde abi.
E.
Bir de onu görelim.
Start, e, start stop'umuz var.
Gel kanki bak.
E, dijital ekranımız var.
Yani dolu arabada zor görürsün.
E, doğu arabada zor görürsün. Mesela start stop'u çalıştırmam için e, start stop'u çalıştırmak için şu bu parçamızı burada dit dit sesi göreceksin, duyacaksın.
Gel bu tarafa gel işte. Bin kanka.
Şöyle okuttuğun zaman bu sesi duydun.
Evet.
Bir sefer basıyorsun, kontağını açıyorsun. Ekran geldi.
Anladım.
Bir daha basıyorsun. Arabayı çalıştırıyorsun.
Maşallah.
Aracın tüm fonksiyonları çalışmak üzere zaten. E, benzininden tut, hararetine, devir saatine, kilometre bilgilerine. Ayrıyeten aracın burada ortip dediğimiz sıfırlama ve kilometre bilgileri burada bak. Mesela tuşa basıyorum. Bak şu an yüz yetmiş üç kilometre olmuş.
Anladım. Hepsi aktif yani.
Her şey aktif burada.
Abi bunu dolu arabada zor görürsün. Vallahi iyi emek etmişsin.
Ee, e, teşekkür ederim.
Emeğine sağlık. Güzel dolmuş araba.
Ben
Ama benim en çok dikkatimi çeken şeyin oldu. Ses sistemin oldu. Tam eski seri Adana'da anlatmak istediğim buydu işte.
ses sistemi eh. Eh. Bagaj olayı e, rahatlıkla kullanabiliyorsun.
Evet abi.
Şu anki bak e, onu söndürmek için bir saniye.
Söndürelim abi.
Bu ara, dolu arabalarda en büyük özellik ne biliyorsun?
De abi arabayı stop ettireceğim.
Kontaktan kapatma şansın sıfır. Ge- geri vitese atıyorsun, hafif kaldırıp stop tuşuna basıyorsun.
Aynen öyle.
O şekilde stop edebiliyorsun. Heh, heh.
Stop et abi. Şimdi Adana'da anlatmak istediğim ses sistemi bak bu arabada var mesela. Gel kanki bir de yakından gör. Ne var abi şimdi bunun üstünde?
Ee, arkada dört tane seksen üç S eski seri e, Pioneer'ımız var. E, iki tane eski seri e, iki yüz elli R M S'lik J B L'imiz var. Aslında e, cam altılarda Pioneer daha güzel çalıyor.
Evet.
Yani bizim elimizde olan e, iki tane J B L'imiz var. Bunu değerlendirmek istedik.
Bunu şampiyon serisi olsa
Şampiyon serisi e, olması daha iyi. Bir kat daha ses alabiliyorsun.
tabi.
Cam altı dediğimiz e, sistemde Pioneer'ın güzel çalıştığını herkes biliyor.
Tabi abi.
Ama biz e, elimizdeki imkanlar doğrultusunda J B L kullandık. Bunda da güzel ses alıyoruz. Zaten e, bizim amacımız dışarıya böyle, e, böyle çafçaflı ses değil.
Evet.
Bizim amacımız böyle açtığımız zaman güzel tatlı bir ses almak, mutlu etmesi. Yani şu arka kapıyı da açıp e, Teybinin sesini açsan, otursan çok net bir ses alabiliyorsun.
Yok zaten bunun en güzel şeyi tane tane çalıyor abi.
Bağcını kullanabiliyorsun. Tane tane çal.
Midrange'de ben iki tane müzik dinle darma duman oluyorsun ama evet abi bunda öyle bir şey yok.
Mitreç böyle bir e, mitreç bir yankı olayı yapıyor.
Bunda tane tane seni doyuruyor.
Bunlar tane tane. Aynen öyle. Eski serilerimiz zaten.
Bunun işte yarış arabasında olması garip, anladın mı sen?
He, şimdi diyecekler ki ya yarış araba.
<laughs> Hem gırtlak dolu hem her şey var yani.
Yani yani biz e, full artı full modunda e, bakıyoruz.
He maşallah.
Biz yarış moduna geçeceğimiz zaman bizim bu arabada e, beş dakika içerisinde her şey bitiyor.
Her şey sökülür. <laughs> Her şey biter diyor ya. Öyle olur abi.
beş dakikada ön koltuk dahil, yolcu koltuğu dahil hepsi sökülür, setini alır.
Hep sökülüyor ama.
Hepsi aparatiftir. Hepsi soketlidir.
Tabii ki.
Alırsın istetmene, bagajındaki tüpüne varana kadar koyarsın. beş dakika.
Ondan sonra çık molaya.
Ondan sonra çıkabiliyorsun. He.
<laughs>
Ha, e, çıkar, sadece bu şekilde çıkmıyorsun. Kaputunu değiştiriyorsun.
Tabii.
Havalı kaput takıyorsun. Oradan boru çıkartıyorsun. Çünkü nefes alması bir arabanın e, rahat olması lazım.
Aynen.
Kaput olduğu zaman araba istediği nefes alamıyor. Yani bir insanı düşün. Ağzını kapatarak nereye kadar koşabilir?
Tabii ki abi.
Belli bir müddet.
Aynen.
Ama şimdi hem ağızdan hem burundan nefes alırsa rahatlar. E bu araçlarda öyle aslında.
Aynen öyle.
Dolu bir arabada e, ne kadar nefes o kadar güç.
Aynen öyle. Ama bunun götü böyle bir tık daha kalkıp önü basık olsa.
Şimdi ha e, sana e, onu anlatmak isteyeceğim. Şimdi diyeceksin ki ya bu arabada e, bu şekilde ağırlık var.
Evet.
Biz boşalttığımız zaman biz bu arabada koltuk, set, istetme, tüp çıktığı zaman bu araba otomatikmen üç santim yükseliyor.
Değil mi?
Yani şuraya bir kişinin oturduğunu düşün.
Ha sen diyorsun ki şu an dolu diye böyle. Normalde ayarlı.
Dolu diye bir, ah, bir kişinin oturduğunu düşün, düştü.
Evet.
Kalktı. Şimdi bu arabanın içerisinde en kötü şartta yetmiş kilo var.
Evet. Vardır.
En kötüsü. yüz kilo desen yüz kilo bir insanı bu arabaya oturtturduğunu farz et, bir kıt daha düşer.
Tabii ki abi.
Ama şimdi biz bu ağırlığı aldığımız zaman bu araba otomatikman arkası kalkacak. Burnu inmesi gerekiyor.
Yani şöyle bir, bir buçuk parmak düşse tam ayarı.
Aha, a, aynen öyle. Zaten biz bu jantları yeni aldık.
Evet.
Bunun şeyini yapmadık. Ee, ön bakış açısını yapmadık. Yani bir tık önün düşmesi, arkanın bir tık kalkması gerekiyor.
Evet. Evet.
Gerekmiyor değil. Zaten yakın zamanda işte diyorum ya sana, ee, ufak tefek eksiklerini tamamladık. Motorla ilgili çok şükür şimdiye kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ee, geçmişimizde yaşadık mı? Yaşadık. üç sefer motor yaptık.
Buna binip de motor yemeyen yoktur abi.
İlla ki şimdi dolu arabalar e, hata kabul etmiyor.
Tabii ki.
E, nasıl hata kabul etmiyor?
Bir ayağın sürekli tamirci abi.
E, <laughs> o, aynen öyle.
O net bir şey yani.
Şimdi bu bir gerçek. Biz de esnaf olduğumuz için artık e, master yaptık bu arabanın üzerinde. Son noktayı e, bizim dediğimiz gibi Cazgır Bekir ve Arap Emrah kardeşimiz he, emek emek topladık biz bu arabayı.
Evet. Ya her civatasını biliyorsunuz abi. Ezbere biliyorsunuz yani.
Parçalarını tek tek emek emek topladık.
Bu işin en güzel yanı o zaten abi.
En güzel. Ha, aynen akşam biz
Zaman ayırıyorsun. Yani parayla her şeyi yaptırırsın ama o harcadığın emek bir tarafa, harcadığın zaman ayrı bir tarafa.
Ayrı. Ya kardeş düşünsene şu arabayı e, boşaltıyorsun ya. Üstünde hiçbir şey yok. Bir plastik vida yok.
Değil mi?
Bir tane vida dahi yok. Bomboş ediyorsun. Bu arabayı tekrardan yeniden diziyorsun.
Ama bu, bu arabaya binmeyene bunu anlatamam abi.
An anlamaz.
Anlamazlar. Garip gelir yani.
Garip geliyor. Ya işte Tofaş değil mi alt üstü? Ya kardeş e, seni neyi mutlu ediyor?
Öyle değil işte.
Seni bu mutlu ediyor değil mi?
Tabi.
Sen örnek veriyorum ne? Motoru mutlu ediyor değil mi? Bildiğin mobiletin seni mutlu ediyor.
Aynen öyle.
Bu da beni mutlu ediyor kardeş.
Tabi bu ayrı bir şey abi.
Adam diyor ki ben e, ben diyor Mercedes'ten mutlu oluyorum diyor. B M W'den mutlu oluyorum. E kardeş ben de Tofaş'tan mutlu oluyorum.
Valla ben de B M W'ye biniyorum abi, sizde var abi.
Ne?
Yok ben hiç yani gideceğim yer bir an evvel yol bitsin istiyorum ama buna bindim mi abi unutuyorum, dolanıyorum, dolanıyorum, gideceğim yeri unutuyorum. <laughs> O şeye geliyor.
Kardeş yok mu? Bak e, iki tane daha arabam var. Diyorum, e, Clio'm var. E, çok onu da dizmişim. E, Opel'im var ama ben bundan ayrı bir zevk alıyorum ya.
Tabi abi bu araba gerçekten
Hafta içi Clio'ma binerim, gezerim, sağa sola giderim işim icabı. Hem az yakıyor hem de e, nasıl diyeyim sana ekonomik bir araba dediğimiz için.
evet.
Onunla geziyorum. Hafta sonları cumartesi pazarımı da buna ayırıyorum ya. Bu, bu ayrı bir zevk diyorum ben ya.
Tabi abi bu bunun yıkaması bile yani bu dursun çalışmasın, yıkaması bile ayrı bir keyif abi.
Ayrı bir sevgi. Ah, şimdi ya, şimdi e, şey getirtiyorum. E, yıkamak için bez getirtiyorum. Ya diyorum kardeşim ya bir Tofaş ya sen bez get peluş peluş <laughs> bildiğimiz peluşu ya diyor süngerle sürtsene.
Öyle değil abi işte, yok.
Yok işte sen sen anlamazsın ya, yapman lazım.
Tabi. Aynen öyle.
Sen neye emek veriyorsun? Örnek veriyorum. Boyaya emek veriyorsun. Boyaya emek veriyorsun. O boya, örnek veriyorum duvarcısın, boya boyuyorsun, emek veriyorsun.
Tabi abi.
Duvarı siliyorsun bak.
Aynen öyle.
Ama biz de bunu siliyoruz işte.
Öyle abi.
Bakış açısı farklı.
Ya ben bir de şeye çok uyuz oluyorum bak boya demişken. Arabaya yaslanıyorlar ya.
He bu
Malı esirgediğimden değil yemin ederim yansın ama şuradaki pantolonun demirleri abi çiziyor.
değil. Şu aynen öyle. Buradaki aynen öyle. Çiziyor.
Ben çok uyuz ediyorum. Bak seramik var benim arabada. Yani çok şükür bitti. Huyumu da biliyorlar. Yaslanmazlar yani ama bir boşluğa düşüp yaslandılar mı del oluyorum abi.
Ben aynı şekilde.
Senin araban da bak ona çok müsait bir araba. Şu an yok mu? En ufak çizik çok belli olur bu arabada.
İşte biz bu arabaya işte dediğin gibi seramik yaptırdık. Boya koruma yaptırdım. Dediğim gibi arkadaş geliyor şöyle tam böyle yaslanacak. Kardeş kusura bakma. Arabanın içine otur diyorum.
Ha. Abi yaksın isterse ama o, o orayı çizmesin.
İçine otur. Ha, içine otur da buraya şöyle durma diyorum.
Tabi.
Ha e, bizi ya, e, yanlış anlamasınlar. Kendi yerlerine koysunlar bizi.
Tabi abi kendim
Bu mal kendinden olsun. Bu mala kendini sen emek ver.
işte bu çok sevgi olduğu için abi o bir adama bunu anlatamıyorum ya. Hani esirgiyorsun şu bu esirgeme değil, alsın binsin geçsin o ayrı bir şey ama o çizik olmasın orada ya abi.
Anlatamıyorsun. Aynen. Olmasın ya.
Uyuz oluyorum yani ben onu düşünür uyuyamam yani.
Olmasın ya. Ay olmasın. <coughs> Aynen öyle. Ya şimdi diyor ki ben bastım arabanın içine ben gazete koyuyorum. Ya taban halısının oraya gazete katılır mı kardeşim diyor. Ya kardeş ben katmayı seviyorum.
He, temiz olsun.
Toprak temiz olsun. Ben arabanın içiyle bir daha uğraşmayayım.
Tabi ya.
İçini çekiyorum. Altına gazete koyuyorum. Üstüne paspas, üstüne bir gazete daha koyuyorum.
Temizleyeceğim zaman sadece paspasımı alıyorum.
Heh.
Arabamın içini ellemiyorum.
Aynen öyle. Temiz zaten.
Zaten temiz.
Bakarsan öyle oluyor abi gerçekten.
Aynen öyle. Bu arabaların da taban halısı biliyorsun. Yani en ufak bir pisliği alıyor, haznesine koyuyor.
Öyle abi.
Evet.
Bu araba gerçekten öyle.
Evet. O yüzden de mecbur bakmak zorundasın.
Yağmur başladı abi, ufaktan videoyu bitirelim.
Evet.
Seninle daha çok video çekeceğiz.
Tamam. <laughs> İnşallah.
İnşallah bir günde bir gazlama videosu çekelim.
Tamam olur inşallah.
İsterler çünkü eminim.
Yani inşallah bir günde bir gazlama olur.
Müsait bir zamanda abi. Şu an tam ortam müsait değil ama bir döneriz, bir şeyler yaparız abi.
Ha, ha, ha. Ha, bir döneriz bir e, gösteri dersen gösterisinde yaparız.
He he abi bir şeyler yaparız.
Bir dolu arabanın nasıl döndüğünü ve bir dolu arabanın nasıl gittiğini.
Abi, bu abi bunu kullanması da farklı.
E,
Bronz var değil mi üstünde?
aynen öyle. Bu, şimdi bronz ha, çok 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 farklı.
Ha, onu kullanması da farklı. O teknikleri falan senden dinleriz.
Ha.
Binen adamdan dinleriz, daha iyi olur.
Ha, aynen öyle. Bu arabalarda vites kesinlikle kaçırmayacaksın.
Tabii abi, vites benim bir lafım var. Vites kaçıran göte kaçırır diye.
<laughs> Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
<laughs> Öyle olur yarışta.
Evet, aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Abi ağzına yüreğine sağlık.
Sizin de ağzınıza yüreğinize sağlık. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim beni kırmadığın için.
Biz teşekkür ederiz. Ne demek, bizim gibi böyle Tofaş sevdalılarını, yani Tofaş'a gönül vermiş arkadaşlara böyle en azından topluma iyi bir şekilde yansıtmanız için yani sizlere de teşekkür ediyoruz.
Tabii ki abi, amacımız o.
Aynen öyle yani.
Allah razı olsun abi benim.
Evet, evet, sizden de inşallah.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. İnşallah gazlama videosu da gelecek. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.